Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber babam beni ne kadar iyi tanıyor videosu çekeceğiz. Babam şu an arkada, siz göremiyorsunuz ama gelecek. Şimdi babamı çağırmakla başlayalım. Babiş gel bakalım. Ben buraya sorular hazırladım. Size göstereyim mi?
Merhaba arkadaşlar.
Göstermeyeyim burada. Ben şimdi hiç durmadan bence başlayalım.
Ben de bir kitap alayım altına yazmaya.
Bekleyelim bakalım. Arkadaşlar ben de size o sırada göstereyim. Ay, Allah'ım. Bakın arkadaşlar. Benim en sevdiğim renk. Arkadaşlar o cevabı siz duymadınız. Benim en sevdiğim rengi soracağım şimdi.
Hadi bakalım kızımı ne kadar tanıyorum.
Şimdi soruyorum, hazır mısın?
Soruya hazırım.
Benim en sevdiğim renk. Renk dedim.
Ben bu olduğunu düşünüyorum.
Mor. Doğru mu doğru?
Doğru.
Ya öbür şeye baktın.
Bakmadım, görmedim.
Tamam.
Çok hızlı kapattım.
Hemen bak Ekin o soruya geçiyorum.
Tamam, yeni soruyu sor.
Benim en sevdiğim arkadaşımın adı. Bunu çok iyi biliyor. Çünkü okulda bir kere görmüştü.
Ecişko.
Ece, Ecişko değil, Ecem.
Ecem. Ben Ecişko diye biliyorum onu.
Ama doğru sayabiliriz.
Evet.
Alıyorum yeni kağıdımı. En sevdiğim eşyaya,
Hangisidir?
eşyam.
Senin en sevdiğin eşya muhtemelen
Ya rezil olacağım şimdi. Çok komik bir ismi var ama örtü olarak.
çarşaf.
Doğru. Çavşaş.
Çarşaş. YAĞMUR ona çarşaf der.
Ve <laughs>
Çarşaş.
arkadaşlar benim bebekliğimden beri bir örtüm var artık çok.
Getir göster. Orada bak.
Aa, rezil olacağım herkese.
Gel göster.
Hayır herkese rezil olacağım.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, göster. Yağmur'un çarşafı. Aç aç.
<laughs> Hayır, sen aç ya.
Aç. <laughs> Yağmur'un çarşafı yiye yiye bu kadar kaldı. <laughs>
<laughs>
Her tarafını koparttı.
Rezil oldum.
Ama hala çok seviyor.
Arkadaşlar ne olur bu videoyu like atın ya. Ne olur ya. Ne olur ya, bu adamdan bıktım.
Evet. Yeni soruya gelelim. Hadi lagaluga yapmayalım.
Bu soru bitti.
Türbinleri oynamayalım.
Çok geç kaldık. En sevdiğim arabanın rengi. Ama bizim değil o.
Sen. Sen.
Daha almadım.
Evet.
Almadık.
Hatta şeyini de söyleyeyim. Nasıl istediğini de söyleyeyim.
Pembe, üstü açık istiyorsun sen.
Pembe. Her şeyi biliyor ya bu.
Ya ben seni tanıyorum baba.
En sevdiğim karakter.
En sevdiğin karakter. Bunu da biliyorum.
Yanlış biliyorsun bence.
Değişti mi acaba?
Yok.
Elsa ya da Rukiye.
Hayır. Sünger Bob.
Sünger Bob ne alaka be?
Sünger Bob.
Hiç izlemedin ki Sünger Bob'u.
Ya ben biliyorum onu. Seviyorum ben onu.
Tamam, bunu bilemedim. Bu çarpı.
Sünger Bob. Çok çok da güzeldi bence. En sevdiğim tişörtüm.
Bunu bilemeyebilirim. Ne olabilir?
Arkadaşlar bakın.
Pembe.
Ya dur dur.
Yok, pembe polar mı acaba? Pembe Elsa'lı polar.
Hayır.
Ben bunu düşündüm.
Hayır.
Sen hangisini diyorsun?
Eskiden hani kalpli elbise.
Ha, kalpli elbise. Onu nereden hatırlıyorsun ya?
Hani çocukluğumda giyiyordum. Çok seviyordum. Üstümden çıkartmıyordum ya da.
Evet evet.
O.
Onu unutmuşum. Çarpı. Yeni soruyu alalım.
Benim uğurlu sayım. Rakamım.
Oo, bunu bilmiyorum bak.
İkili değil sadece birli. 1, 2, 3, 4, 5, 9'a kadar ya. Onu diyorum.
Kaç olabilir?
At bakayım hadi at.
3.
Değil 4.
4 ne alaka ya?
4.
Tam
Dilarken de öyleydi. Benim de uğurlu rakamım o.
he, Dilakent'ten kopyalayıp 4 yaptın kendine.
Evet.
Bu da yanlış.
Yoksa uğurlu rakamım hiçbir şey.
Evet.
0.
Çünkü hiç duymadım ağzından uğurlu rakamı bu diye. Yenisini sor.
En sevdiğim elim. Ne? Elim mi?
<laughs> Hangi elini seviyorsun en çok?
<laughs>
<laughs>
En sevdiğim film.
Film. En sevdiğim film Elsa ya.
Doğru bildin Elsa.
Doğru, tamam.
Son bir kağıdımız kaldı.
Evet.
Sonrasında arkadaşlar babamın cevaplarına bakacağız. Benim en sevdiğim ayakkabım.
Dedenin aldığı botlar.
Doğru. Şimdi söylüyorum.
Cevabı ne yazdın? Söyle bakayım, cevabı ne yazdın? Sen ne dedin? En sevdiğim bot ne dedin?
Dedemin aldığı.
Dedemin aldığı yazmış. <laughs>
Soruyorum. Benim
Sor bakalım.
anneannemin adı.
Gülbeyaz.
Doğru bildim. Şimdi babamın sonuçlarına bakacağız.
Sonuçlar bunlar. Mor, Ecişko. Çarşaf. Pembe üstü açık doğru. Bu yanlış. Pembe elbise yanlış. 3 yanlış. 100 alamadık mı? Kızımı çok iyi tanımıyorum galiba.
3 yanlış. 3-3. Kaybettik. Ya hiçbir sonuç çıkmadı ki bundan.
Evet.
İstediğim olmadı. İstediğim olmadı.
Olmadı, doğru diyorsun. Hadi o zaman kapatalım videomuzu. Bir dahakine daha iyi olur.
Arkadaşlar ya, bu arada ben size çok daha güzel bir şey buldum. Çok daha.
Ne buldun? Aa, yeni aldığımız şeyi göstersene.
Hangi?
Hani böyle arkadaşlara. Slime gibi olan ama güzel olan. Kutunun içinde olan.
Yok, göstereyim.
Niye gösterelim ya? Çok güzel bir şey o.
Ya göstermeyin.
Niye kız? Kaybettin mi yoksa?
Aç.
Aç aç.
Aç. Aç. Aa.
Niye göstermiyorsun?
Arkadaşlar burada kavga çıktı. Ben videoyu kapatayım en iyisi.
Hadi like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bu videoyu beğendiyseniz eğer abone olun ve like atın. 1 milyon like gelirse eğer bu videonun aynısını çekmemizi isterseniz ya da ısır, mesela orta, küçük, büyük falan onları çekmemizi isterseniz 1 milyon like gelsin diyorum. Hepinize görüşürüz. Mua!